Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Clumsy Ninja oynayacağız. Ee, bugün sizlerle Kum Clumsy Ninja oynayacağız ama adı çok değişik. Şurada bir tavşancık var. Burada üç tane ninja var. Ee, ben on birinci levele kadar geldim. Ama e, nedense on ikinci leveli geçmek bayağı bir kolaydı. Ama şu anda hala on ikinci levele geçemedim çünkü dokuz bin beş yüz istiyor. Ama on birinci ama on birinci levele geçerken ise şey istiyordu. on yedi bin istiyordu. Sanırım on yedi bin beş yüzden daha daha fazla yok. Ee, eğer e, bu bu videoya çok like gelirse e, şey e, Brawl Stars'ta çekebilirim. Gördüğünüz gibi benim karakterim. E, ben bunların hepsini kırmızı yaptım. E, benim şeylerim falan var mesela. E, benim karakterim şu. Yani, yani şu da var. Ama şu, şu şunun adı Kira zaten. Bu da açılmadı. Ee, <laughs> ben genellikle bunu kullanıyorum zaten. Aç bakayım sen şunu. Heh. Ve bayağı bir her şey azalmış. Bak gördüğünüz gibi dokuz bin altı yüz seksen. Ee, vur. Heh. Sen ona daha vurana kadar akşam olacak. Evet. Şimdi şey oynayayım. Şey. Şunu hemen biz bir yapalım. Çünkü hemen level atlamak istiyorum. Gel bakayım. Hı. Level atlamak istediğim için vurdum. Vur. Heh. Gel heh, vur vur vur. Şş, şuna vur şuna. Vur şuna hadi kır. <laughs> Düştü. Ayağa kaydı çocuğun. Vur. Püh. Heh, hadi hadi. Bir de bu niye kırılmıyor ya? Sorun sorun ninja da değil. Ken. Sorun ninja da değil. Sorun kutuda bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Dur. Ya sen bir git. <laughs> Kır bakayım şunu. Şimdi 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 sen de bunu iki saatte kırarsın. Hadi kır. Ben sana böyle vurdura vurdura daha, daha iyi kırarım ya. Gel bakayım. Dövdüm. <laughs> Kolaydı. Şimdi sıra topta. Hemen. Ama bence bu plastik karpuz ya. Yoksa dur şey kaydı ya. Heh. Al. Çünkü zaten bunu onun eliyle vurması imkansız.
Bak. Tamam hadi böyle vurursa az da olsun eli acır ama gene de. Yani hatta bayağı bir acır. Kafa kafa kafalı. Kafalı kafalı. Hop. Neyse. Hiper vuruş. Bir ben bunu hiper vuruş diyorum. Ee, şimdi ise neyse boş ver. Bu ne? Bunu alalım. Ne olduğu belirsiz şey. Dur. Heh. Vur. Vur. Vur saat. Vurdu. Vurdu. Yere düştü. Vur. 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 Of. Vur, vuramadı. Vurdu. Bir daha vur. Bir daha. Bu niye bu kadar çok sakar ya? Vur. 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 Vur hadi. Hadi. Az kaldı. Tamam dur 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 dur. Son son. Şimdi sıra sıra trambolinde. Bu ne ne o, e, parasına bile bakmaya gerek yok. Parası bile hayırsız. Ee, bu ne? Para verdi. Geç bakayım. Dur. Heh, geç. Biz bunu alırız ya. Bu kaç veriyordu hiç bilmiyorum ama. Dur, hemen bakarız. dört yüz bir de. Zıpla. Bakar mısın? Kendi bildiğin düşmek istemiyorum arkadaşlar. Bak. Ortaya kalkabilir ama düşmek istiyor. Çok saçma. Heh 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 heh. Heh heh kalkıyordu. Heh. Heh çok iyi kalkıyordu. Heh. Arkadaşlar şu anda beş dakika olmuş. Ve biz hala geçemedik. Çok saçma. Hadi. Az kaldı. Bitti. Kazandık. Bit. Bak görüntüsü otuz dokuz bin istiyor. Yeri yıkıldı ya. Hadi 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 hadi. Level up olduk. Hadi gene. Hadi gene kötüsün. Ve bir, bir, bir tane, bir tane silah açılmış anlamadım. Ve şimdi bize bir tane kuşak verecek. Ustamız bize kahverengi kuş.
Gitti bizimki ya. on ikinci level olduk. Çok güzel. Ondan sonra onun beşinci level bir... Bu ne be? Bu ne? Ha, para verdi. Lan oynama. <laughs> Nimetle oynanmaz. Bu ne? bin beş çakayım. <laughs> Kandırırlar. Dur. Benim burada bu şeylerim vardı. Ha, benim burada aldığım bir şey var. Bin bakayım bunu. iki bin beş yüz veriyor bu. Ben bunu bayağı pahalı. Ama ben bir tane tavuş alacağım ya. Tavuş alacağım. Tavuş, tavuş. Heh, burada tavuş alacağım. Tavuş. Bir de bu niye bu kadar çok? Allah. Ölüyorduk. Hop. Hop. Zıpla. Hadi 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 hadi. Hadi. yedi dakika olmuş. E, eğer arkadaşlar e, e, dediğim ki eğer bu videoya e, e, like patlaması gelirse hani bunun devamını da getirebilirim veya Brawl Stars'ta çekebilirim. Hani çünkü ben bu oyunu çok seviyorum. Bak mesela adamı tutuyorsun. Vıy atıyorsun gidiyor. Ama benim heh, dokuz yüz dokuz ya ama sen beni bu fiyatta kırmana izin vermem. Ağlarım bak. Gel. Nere? Ana dur. Tut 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 tut. Bir tane vurdum dur. Oyun baka girdi. Ne şey yaptım ben ya? Heh. Gel bakayım sen. Heh. Ya nereye bu? Anlamadım. Dur. Gel bari. Trambolini bin. Heh. Bin tramboline. Bari şimdi gözümün önünde dursun. Bin. Hı. Bin. Bindi yaş yaşasın ilk kez. Hayır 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 lütfen. Lütfen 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 bin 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 bin. Heh. Canım benim hadi hadi yaşasın. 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 Uç Allah nereye? Öldü çocuk ya. Binersin ne yapayım? Dur tamam gel ya. Gel. Dur şunun içinde dur dur dur. Hı, sakin ol.
Heh, zıplarsın. Bak bir şey yapmasak aslında o zıp... Sen nereye gidiyorsun ya? E, bitti artık ama hadi ya. Bitti bitti bitti. Para keçisini ver hemen. Para keçisi. Hemen tavuş alın. Tavuş tavuş tavuş. Tavuş. Yanlışlıkla bunu alacaktım. Tavuş nerede? Tavuş. Tavuş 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 tavuş. Tavuş. Dur. Sana sen şimdi vurmak istemiyorum. E dokuz yüzeymiş ya. Neydi bir tavişim. Bana tavişim verin. Ben niye bir de dönemiyorum ya. Of. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. on dakika olmuş. Yani bayağı bir süre olmuş. Oradan filenin ışığı gözüküyor. Neyse. Artık vurunca da onun geliyor. Hemen ben buradan kasarım. Dur. Döveyim şunu da da. Neyse iki bin. Olmuş arkadaşlar. Ee, sizi çok seviyorum. Ee, like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ee, evet. E, gene dediğim gene, gene gene size hatırlatıyorum. Ee, eğer bu eğer bunun devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın veya Brawl Stars'ta veya Clash Royale'de veya başka bir oyunumda oynamamı istiyorsanız e, yorumları da yaz, yazabilirsiniz. Ben ben anlarım. Ee, sizi çok seviyorum. Bay bay.